Arkadaşlar merhaba. Şimdi karşılaşacağınız manzara, evet, bir şey yok mu? Evet, geldi sonunda. Evet, bunu bekliyordum ben de. Şimdi bu bonus kaynak olayı nedir? Ben de bilmiyorum maalesef. Aslında ilk başta biliyordum. Çünkü ilk başta Google Play Store ödül kısmına bir şey geldi arkadaşlar. Hani ödüller kısmına geliyor. Şu oyundan şu kadar e, ücretsiz kazandınız ya da şunu kazandınız gibisinden. Ben onu onayladım arkadaşlar ve ödülünüzü aldınız dedi. Tamam mı? üç yüz on liralık paketi, bakın faturasını vesaire de koyarım arkadaşlar. üç yüz on lira değerindeki e, promosyonu bana bedava verdi. İlk gün, bak ilk günden bahsediyorum. Tamam dedim, güzel, Allah bereket versin ve onun kaydı da duruyor kanalda. Ve o gün yedi buçuk milyon artı iki buçuk milyon verdi. Toplamda on milyon altın ve on milyon iksirimiz oldu. İkinci gün, yani dünkü videoda arkadaşlar, bana oyun bedava altın ve, ve altın bilet vermeye çalıştı, konuşamadım. Dünkü videomda izlediyseniz arkadaşlar, oyun sırasında bir baktım ki seksen dört liralık altın bileti bana bedava vermeye çalışıyor. Onu da onayladım arkadaşlar. Sonra bekledim bekledim bekledim, altın bilet falan gelmedi. Sonra baktım yine bonus kaynak verdi bana. Şimdi ise yine aynı olay oluyor arkadaşlar. Yani benim oyunum galiba ya bozuldu ya da arkadaşlar yedi yıllık eski bir <laughs> oyuncu olduğum için adamlar dedi ki sen yedi yıldır bizim oyunumuzu oynuyorsun, sana al bonus, al sana ganimet, ya da böyle bir şey oldu arkadaşlar. Yani diyorum ya, yedi yıldır şu oyunu oynuyorum, İlk defa başıma böyle bir şey geliyor ve bu üç gündür inanılmaz garip olaylarla karşılaşıyorum. Şimdi buradan da yine yedi buçuk milyon altın ve yedi buçuk milyon iksirimiz geldi. Allah bereket versin. Bakın arkadaşlar, ben isyan etmiyorum, niye geliyor demiyorum. Sadece sebebi ne? Yani yanlışlıkla yanlış bir şey mi yapıyorum? Yarın öbür gün oyuna gireceğim, bir baktım eksi yedi buçuk milyon altın, eksi yedi buçuk milyon iksir. Eğer istemeyerek yanlış bir şey yapıyorsam zaten Supercell'e de yazacağım hani bunun sebebi ne? Hayırdır yani, beni mi çok mu sevdiniz? Bunun sebebini araştıracağım arkadaşlar. Bu arada sizler de bir Google Play Store'un ödüller kısmına bakın. Belki size de gelmiştir. Bilemem. Belki ya da bana özeldir. Onu da bilmiyorum arkadaşlar. Yani çok spontane bir şekilde gel girdim videoya. Spordaydım, bir baktım yine bildirim gelmiş. Tıkladım. Allah Allah, ödülünüz alındı diye fatura geldi bana. O faturayı da koyarım ekrana arkadaşlar. Çünkü üstünde tarih, saat, dakika her şey yazıyor. Şimdi tamam diyeceğim. Bir tamam diyelim. Kankam Allah razı olsun. otuz üç milyon altın ve otuz üç milyon iksirim var. İki tane inşaatçım boşta. Buralar duruyor, tamam, güzel. Şimdi lig başladığı için arkadaşlar hero yatırmayacağız. Hero yatırmayacağız. Şimdi lig başladığı için hero yatırmayacağız. O zaman ne yatırabiliriz? Bir bakalım buraya. Oo, o zaman bir tane kahraman yatırabiliriz sizce değil mi arkadaşlar? Bence de bir kahraman yatıralım iki yüz bine şuradan. Buradan da hemen bitireyim. Kraliçeyi elli sekiz yaptık. Onu bir an önce basmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü kral kraliçem büyük koruyucu ve kraliçe şampiyonuma göre çok geride kaldı. yirmi saat sonra da iki tane topum bitiyor arkadaşlar. Güzel oldu. Güzel zamanlamada bitirdik. Pardon. Güzel zamanlamada videoya girdim arkadaşlar. Oo, bunu da satalım. elli elmas cukkalayalım. Buradan da bir kitabımız var. Büyük kitabı. Onu da harcayacağım arkadaşlar. Bakalım, harcayamıyoruz. Kusura bakmayın. Vallahi harcamak isterdim ama zaten bu dört tane bundan kullansam bile dört saat sonra arkadaşlar bu bitecek. O yüzden kalsın, tamam. O zaman ne yapıyoruz? Mecbur arkadaşlar yine duvar basacağız. Bir şey söyleyeceğim. Şuradan şuraya ne kadar istiyor? Çok merak ettim. Lan o kadar çok istiyormuş ki sayı vermedi bize. Şöyle yapalım olmadı arkadaşlar. Şu köşeyi artık full bitireceğim. Çünkü altına da en fazla ne basabiliriz biliyor musunuz dostlar? Bakın altına geliyorum. En pahalı X sayı var. X sayı var. Büyücü kulesi var. Şimdi X sayıları ne kadar istiyor aga? on yedi gün. Çok. Basılmaz aga, basılmaz. on yedi gün çok. Şimdi bakıyorum E, topları bitirmeye çalışayım desem. Çünkü en son top basıyordum arkadaşlar. Topları on yediye atsam on iki gün sürüyor. Bence bu daha makul bir teklif. Altın bilet şu an için almayacağım arkadaşlar. bir iki gün daha bekleyeceğim bu hesap için. Ya da iki tane ilk sayı mı patlatsak? Ne diyorsunuz? Ana patlatamayız. Çünkü zaten on altı milyon depo kapasitem var. İki tanesi on yedi on yedi otuz dört milyon. Bence en iyisi arkadaşlar iki tane top basalım. Bence en iyisi arkadaşlar iki tane top basalım. Kafamız rahat olsun. Diğerini de arkadaşlar dokuz milyon bırakacak şekilde ganimet bırakacağım. Şöyle bir bakayım, hazine kısmım boş. Tamam, önemli değil. Bir de daha bitmedi. Rün de kullanacağız. Şöyle yavaştan üç milyon mu istiyor? Gençler altın bilet alayım mı lan? Altın bilet alırsak eğer yüzde on indirimli basacağız. Gerek yok ya şu an için. Çünkü daha kart bilgilerine gireceğim. Onu gireceğim, bunu gireceğim. Şöyle altın biletsiz basacağım hepsini abicim. X-ray bas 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 bas. Acıma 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 acıma, hepsini basacağım. Altına da basacağım arkadaşlar. Rün kullanıp rüne de basacağım. Hepsini basacağım. Patron çıldırdı arkadaşlar. Patron çıldırdı. Şuradan iksirin hepsini harcamak istiyorum. Şunu da basayım aga. Güzel, bir tane daha bas, bitti. Tamamdır. Şimdi gelelim buraya. Niye? Çünkü diyeceksiniz abicim burada benim ödülüm var. beş gün sonra bu da gidecek. O yüzden gitmemesi için bir tane basıyorum ve geliyorum buraya, bunu alıyorum. Gayet güzel. yirmi iki taşımızı da almış olduk arkadaşlar. Güzel oldu bizim için. Şimdi gelelim buraya. Tekrar altından şu duvarları basmak istiyorum. Bakalım bu hesapta da kaç tane duvar basmış olacağız. Dünkü videoda da bayağı duvar basmış olduk arkadaşlar. Ya sanki hileli server oynuyormuşum gibi oynuyor. Nasıl bir cümle kurdum lan? Hileli server oynuyormuşum gibi oynuyorum. Heh, <laughs> oldu arkadaşlar, anladınız siz. Şuradan on ikinci seviye, bir dakika. Lan şu cehennemin başından göremiyorum. Tamam, bir tane kalmış. Onu da basıyorum aga. Şimdi bastım ya, altı milyonum kaldı. Ne kadarımız var? bir milyon var. Birkaç saldırı yapacağım arkadaşlar. Yapabilecek miyim? Yapamıyorum. Ganim. Ya abicim, İnsan bir yedek asker basar, bir şey yapar. Ne biçim oyuncuyum ya. Şuradan arkadaşlar yirmi beş bine de hop süper barbara basıyorum. Süper barbarlarım hızlı bir şekilde burada ne kadar var? yüz bin. Toparla toparla toparla. Buradan da arkadaşlar direkt eğitim iksirini kullan diyorum. Şimdi gelelim bunu kullanmaya. Şimdi aklımda çok interesting ve çılgın planlar var. Şimdi yedekte bir rün var ya arkadaşlar. Bir tane daha rünüm var. İki rün kullansam sevdim ben bu işi. Ve sevgili dostlar şöyle bir şey daha göstereyim. Bakın iki gün sekiz saat önce bonus kaynaklar için promosyon kodunu kullandım. Eyvallah, birincisini kullandım. İkincisini kullandım. Bu sefer üçüncü kodu verdi bana. Ya oyun bug'a girdi arkadaşlar. Ya da oyun bana bol keseden ganimet veriyor. Hani baksana yedi buçuk milyon, iki buçuk milyon, yedi buçuk milyon. Yani zaten buradan on beş milyon var abicim. on yedi buçuk milyon altın ve on yedi buçuk, yani neredeyse bir depo arkadaşlar altın ve bir depo iksir bana bedava verdi. Unutmayın ki arkadaşlar beleş mal baldan tatlıdır. Bu arada buradan da hızlandırmalarımı yapayım. Çünkü bayağı iksirim birikmiş. Buradan hızlı bir şekilde tekrar herhalde barbarı basıp barbarı arkadaşlar on sekizinci seviye basabilirim. Bakacağız duruma göre. Arkadaşlar Arda bizim moderatör bu arada demiş ki Ahmet abi niye bana iki buçuk milyon verdi? Arda'ya da bu arada bonus ganimet verdi arkadaşlar. Dedim ne bileyim herhalde <laughs> fakirsin diye.
Ben şaka yapıyorum bu arada. Yani sizler de bir kontrol edin arkadaşlar. Ee, belki size de vermiştir ganimet. Haberiniz yoktur. Oy, ganimete bak. Direkt dal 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 dal. Acıma arkadaşlar, acıma. Bir de son seviye toplayıcıları var. Çok iyi. Lan barbarı seçeyim derken yanlışlıkla attım. Hemen hızlı bir şekilde şuradan temizleyelim. Barbar Kral'la fazla vakit kaybetmek istemiyorum. Şöyle hızlı bir şekilde şunları da at. Abicim neyse, sen de biraz vakit kaybedeceğiz. Kraliyet şampiyonu biraz sıkıntı yaratacak. Şuradan hızlı bir şekilde kara iksiri de almak istiyorum. Abicim birkaç tane daha yolla hızlı bir şekilde. Ya süper barbarlara bayılıyorum arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz askerler ya. Gerçekten en iyi ganimet kasılan asker süper barbar arkadaşlar. Şöyle birer tane atıyorum. Kafam rahat ya. Böyle birer tane atıyorum, kafam rahat. Şimdi abi artı da almamız lazım. Düşünüyorum nereden girsem nereden girsem. Abicim bence bak, bence diyorum aşağıdan girelim arkadaşlar. Şu aşağıdan, tamam mı? Bence şuradan girelim, tamam mı? Kralı yolla. Kraliçeyi yolla. Büyük koruyucuyu yolla. İnşallah yer, tamam yerdeymiş. Kraliçe şampiyonluğu gönder. Tamamdır. Gayet güzel. Bekleteceğim. Şimdi birkaç tane daha barbar göndermek istiyorum içeriye arkadaşlar. Hızlı bir şekilde içeri bir halletsinler. Kralın özelliğini kullanacağım. O duvarı yıkmaları lazım. Gerisi zaten kraliçe yüzde toparlıyor. Büyük koruyucunun da özelliğini kullanacağım. Kraliçe şampiyonu hızlı bir şekilde indirdi. Gayet güzel. Güzel yüzde toparladı. Kraliçe şampiyonun kalkanı mükemmel ya. yüzde elliyi de tamamladık. Ben çıkışımı veririm. Adios amigo der. Köyüme dönerim arkadaşlar. sekiz yüz bin gayet iyi oldu. Şimdi üç milyon toparlayacağız arkadaşlar. üç milyon toparlayıp hemen hızlı bir şekilde duvar kasmaya devam edeceğim. Altın ürünüm var mı? Altın Gençler, ne diyorsunuz? He? Altın ürünü de patlatalım mı? Vallahi kullanmak istiyorum ya. Gerçekten kullanacağım. Vallahi kullanacağım. Bak izle. Aga izle. Nerede lan? Burası bitti değil mi? Tamam. Şuradan itibaren başlayalım. Şuradan altın bir, altın iki. Bir tane daha basamıyorum. Tamam basamıyorum. Sıkıntı yok. üç milyon tamamladığım halde arkadaşlar ne yapacağım? iki tane daha duvara basacağım. Bir altın ürünü, iki tane daha iksir ürünü kullanacağım arkadaşlar. E o halde ne bekliyoruz? Pamuk eller like'a. Emekten dolayı arkadaşlar, yani emek veriyoruz bir zahmet arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Bu arada beni izlemeye yeni başlayan büyük bir kitle var. Kankam yedi yıldır bu işi yapıyorum. Emin ol bu oyunun A'dan Z'yi biliyorum. Emin ol birkaç videomu izleyip belki kötü yorum yapıyorsundur. Aklıma geldi, bir tane bir tanesi var, çıkışta yakalayacağım onu zaten. Ben böyle eğlenceli olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani günlük hayatımda da böyleyim. Discord'da sohbet odalarında da böyleyim. Videolarımda da böyleyim. Böyle abuk sabuk hareketlerim var arkadaşlar. Emin olun bu benim samimiyetimden geliyor. Yoksa yapmacıklığımdan değil arkadaşlar. Ve sizleri de kendim gibi gördüğüm için arkadaşlar bu şekilde samimi davranmaya çalışıyorum. Hani yapmacık davranmaktan birazcık uzak durmaya çalışıyorum. Hani yeni izleyenleri bunu söylüyorum. Eski eski kemik kitle biliyor zaten arkadaşlar. E bir de abone olmayanlar var. Yani siz de abone olursanız kemik kitleye dahil olabilirsiniz. Arkadaşlar herhalde ligimin biraz yüksek oluşundan dolayı ölü köyler çıkmıyor. Hani herhalde sebebi bu arkadaşlar. Yani çok yüksek ligim. Yani adam diyor ki ölü köyleri değil de normal köyleri saldır. Mesela bu köy üç ile sekiz yüz bin vereceğim. iki yüz bin de bonus veriyor. bir milyon tamamlıyor böyle. Gayet güzel mantık ama işte bana ölü köy lazım şu an oyun. Bak şu an videodayım, bana ölü köy çıkar. Bak tam ölü köy potansiyeli taşıyan bir köy.
Ama dalmışlar buna. Aha da çıktı. Bak bayağıdır arıyorum arkadaşlar. Şimdi buna dalacağız. Bir de bonusumu merak ediyorum. Lig ikide miyim, Lig üçte miyim? Şu an şampiyondan bahsediyorum bu arada. Yani bakalım. Şimdi etrafı temizleyelim. yüzde yetmişi de almaya çalışacağım. Bakalım bonusun yüzde yüzünü ne kadar verecek. Şöyle etrafı temizleyelim. Şu an hem etrafı temizlemek hem de yüzde yetmişi tamamlamak istiyorum. Şuralara hiç girmeyeceğim arkadaşlar. Bir çarpma buraya göndereceğim. Bir tane daha yolla. İki tane buraya. Bir buraya. İki tane, bir tane buraya göndereceğim. Bir tane barbar alsam yeterli olacaktır arkadaşlar. Bir tane daha bırak. Gayet güzel, tamamdır. Şimdi gelelim buraya. Birkaç tane göndereceğim. Kralı yolla. Kraliçeyi yolla. Büyük koruyucuyu yolla. Kraliyet şampiyonluğu göndereceğim. Gerek kalan hepsini yollamak istiyorum arkadaşlar. Sıkıntı değil de bomba çok hasar vereceğini düşünmüyorum barbarlarıma. Başka bir şey kalmadı değil mi? Tamamdır. Sağ solu iyice temizledik arkadaşlar. Şu barbar kralıma kilitlenmesin tekli. Tekli de gözüm şu an arkadaşlar. Tekliyi kaçırırsak şöyle bir tane çarpma atayım. Gayet güzel. Büyük koruyucunun özelliğini kullanacağım arkadaşlar. Hero'larımın fazla hasar yemesini istemiyorum. Gayet güzel. Buradan özelliğini kullanalım. yüzde yetmişte aldık. yüzde yetmiş gayet iyi. Şimdi ne kadar verecek? Bonusumun yüzde yüzü iki yüz yirmi beş bin altın ve iki yüz yirmi beş bin iksir. Gerçekten güzel bir sayı. Ve sekiz binde kare iksir veriyor. Ortalama dokuz bin beş yüz oluyor arkadaşlar. Net bana gelen. Gayet güzel. Şimdi gelelim buraya. Daha ucu ucuna birkaç saldırı daha yapmamız gerekecek arkadaşlar. Ondan sonra full duvara basacağız. Rün manyağı yapacağım hesabı. Rün manyağı. E şimdi bir şey söyleyeceğim. iki yüz yirmi beş bin altın aldıysak bonustan. E biz de ortalama üç yüz üç yüz yetmiş bin alsak bence gayet güzel beş yüz bine tamamlamış olacağız. O zaman hani çok gözümüzü yüksekle, yükseklerde tutmayalım. Bak mesela bu köyü aldık mı abicim? Çok rahat altı yüz binden dört yüz binini alırım. iki yüz binde bonus gelir bize. Allah bereket versin. Şöyle etrafta iyice bir toparlayayım. Şurada kraliçe ve kraliyet şampiyonu var. Biraz fazla atacağım oralara. Elimdeki barbar sayısı iyice azaldı arkadaşlar. Şuralarda biraz fazla göndermek istiyorum. Tamamdır. İyice etrafı temizledik. Şuraya iki tane çarpma göndereceğim. Bir tane daha yollayayım yüzde için arkadaşlar. Gayet güzel. Kara iksir deposu burada. Bu yüzden kahramanlarımı büyük ihtimalle oradan yollayacağım. Öyle gözüküyor. İki tane gönder, bir tane yollayacağım. Biri buraya, biri buraya. Çok fazla yollamaya gerek yok arkadaşlar. Şuradan kral, kraliçe, büyük koruyucu ve kraliyet şampiyonluğu göndereceğim. Şöyle özelliklerini kullanmak istiyorum hızlı bir şekilde. yüzde elli dört gayet güzel, hızlı bir şekilde orayı temizlemeniz gerekiyor. Heh, ilk sayını eğer indirseydi kraliyet şampiyonu du-, barbar kral duvardan ayrılacak. Bakalım iki yüz bin var mı bonus? Gayet güzel, altı yüz kırk bin almış olduk. Allah bereket versin, daha ne isteyeyim. Altın ürününü şöyle kullanacağım arkadaşlar. Şöyle bir tane altına daha duvar basacağım. Şöyle gelelim. Hızlı bir şekilde altın ürününü kullan aga. Ama kullanırken arkadaşlar bir tane sanırsam, hatta iki üç tane basabileceğiz. Bir bakalım. bir, dokuz milyon bırakmam gerekiyor. Bakalım ne kadar. Aynen dokuz milyon bırakmam gerekiyor. iki. Kankam bir tane daha basarsam G G. O yüzden ama iksir bu sefer var. Şöyle yapacağız. İksiri de üç milyona hızlı bir şekilde tamamlamak istiyorum. Gençler burada fena ganimet varmış be. Harbiden dört yüz dört yüz elli bin. Oy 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 daha aşağı iniyor. Ben bu goblin köylerin bir, bir kulağını çekeyim ya. Ben bir saldır diyeceğim buradan arkadaşlar. Şaka yaptım. <laughs> Şaka yaptım, güçlü geldi. <laughs> O yüzden çok korkma lan. Saldır. Saldır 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 saldır. Ama şimdi yani böyle korkmamak da elde değil. Ben gaza geldim tekrardan. Şöyle yapacağım. Şimdi bir tek bir yerden de alacağım arkada. Ana küçültme büyüsü G G. Şöyle yap. Kralı da gönder. Tamam mı? Buradan gönder hava abicim. Lan büyük koruyucunun özelliğini kullandım yanlışlıkla ya. E kankam e yuh. E yuh. Ne diyeyim ben sana? E yuh. Yuh. <laughs> Başka ne diyebilirim ki? Yıldırımlarımı atayım şuradan. İki tane daha göndersem. Tamamdır. Şöyle kralın özelliğini, kral, kraliçe şampiyonu özelliğini, hepsinin özelliğini kullandım. Hızlı bir şekilde indirsinler. Tamam, buradan gayet dört yüz bin aldık arkadaşlar ama bayağı asker kullandık. Ve şuradaki görünmezlik e, küçültme büyüsü de canımı bayağı sıktı arkadaşlar. üç milyon olmadı. Şu an yaklaşık bir iki yüz binlik ganimet çıksın. Direkt alacağım. Hatta ve hatta şöyle bir şey yapmak istiyorum. Direkt isteğimi yollayacağım. İsteğimi doldursunlar. Merkez binada bir depo görevi gördüğü için merkez binayı da direkt alacağız arkadaşlar. Hem bonus da gelmiş olacak hem aklımda planlar var. Strateji oyunu bu. Gençler bu elemanın depoları dışarıda, dalabiliriz. Merkez binada dışarı yakın. Kara iksir deposu da dışarı yakın. Yani buna dalınabilir. Şimdi dalınabilir de yirmi barbarım var. <laughs> Yani ona göre dalacağız. Şimdi şurada çok fazla harcayacağım. Heh, şuraya gelelim. Burada iki tane yeterli. İki tane yeterli mi aga? Yeterli midir? Yeterli midir? Yeterlidir ha. Yeterlidir. Oraya alırlar. Şimdi bir, iki, üç, dört diyeceğim. Şöyle temizleyeyim. Şuradan hızlı bir şekilde temizliğimizi yapalım abicim. Şöyle gayet güzel bir, iki tane daha buraya yollayacağım. Şimdi şurayı nasıl alsam düşünüyorum. Kral yeterli olacak mıdır? Güzel soru. Kral yeterli olacaktır bence. Ondan sonra abicim şurada iksir var da iksiri de almak... Lan biz niye altına dalıyoruz? İksire de almamız gerekiyor. Hop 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 hop. Neyse tamam, öyle yapacağımıza şöyle yapalım. İksir deposu nerede? Şöyle kralın özelliğini kullanayım. Temizler misin orayı kralcık? Temizlersin, tamam, orası sende. bir, iki, üç. Şöyle iksir sondası ve depolarına iki tane daha göndereceğim. Hızlı bir şekilde temizlesinler. Şuraları da gönder abicim hepsini. Tamamdır ya. Elimden geldikçe yapmaya çalıştım. Şimdi gelelim buradan merkez binayı almaya. Büyük ihtimalle içimden bir ses diyor. Fena patlayacağız burada. Gönderdim valla. Gerekirse kral... Bahsettiğimde işte buydu arkadaşlar. Bahsettiğimde işte buydu. Kraliçeyi de buradan bırakacağım. Buradan bırak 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 bırak. Merkezi alacak.
Lan ne kadar iğrenç bir köymüş burası ya. Harbiden diyorum, ne kadar iğrenç bir köymüş burası arkadaşlar. Merkezi alabilir miyim artık? Gayet güzel çıkışımı vereceğim. Ne iğrenç bir köymüş. Klan kalesi eksik değil. Tuzakları eksik değil. Anlamadım gitti ya. Garip bir köydü arkadaşlar. dokuz yüz bin de bonus geldi. Tamam, o depo, e, klan kalesinde kalsın, deposunda. Şöyle iksire bas aga bir tane. Tamamdır. Gelelim şuraya. Hızlı bir şekilde bence arkadaşlar kullan diyeyim şuradan. Kullan kullan kullan. Aklımda bir fikir daha var. Şöyle şuradan hızlı bir şekilde bir, iki, beş tane duvar daha basabileceğim. Şöyle bir tane daha bas aga. Tam ucu ucuna sıfırlanıyor arkadaşlar. Tamam mı? Sıkıntı yok. Bunu toparla. Gayet güzel. Gel abicim buraya. Tekrardan bir tane daha rün kullan. Acıma lan. Kullan. on beş milyonsa on beş milyon. Şuradan bir tane daha. beş tane duvar daha basacağım arkadaşlar. Şöyle bir tane daha bas. Bir tane daha bas. on beş milyon depom olması aslında bir yandan güzel oldu arkadaşlar. Sebebi ise hiçbir altının boşuna gitmeyecek. Gitmiyordu arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde gelelim son savunmamızı basmaya, yani son inşaatçımızı kullanmaya. Buradan da dokuz milyona bunu basıyorum arkadaşlar. Gayet güzel. Ne kadar duvarımız oldu bir kontrol edebilir miyim? Hemen tamam diyelim, yüz altmış sekiz. Bence gayet güzel arkadaşlar. Şu kısmı bitirdik ve bu kadar. Yani bir köşe bastık arkadaşlar. Güzel oldu ya gerçekten. Bak spontane girdim videoya. Hiçbir hazırlık yok ve direkt yaptığım yükseltmelerin haddi hesabı da yoktu arkadaşlar. Güzel bir video oldu, beğendim. Bence bir like hak ediyor bu video arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde toparlayalım. İksirim kalmadı. Asker basacağım çünkü arkadaşlar. Bir, bir, bir tur daha mı basabiliyorum? Onu da bas. Bir tur. Kankam yeter. Kaç tur basacağım ha? Şöyle hızlı bir şekilde bunları da basayım. En azından yedekte arkadaşlar askerim olmuş olur. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Yarın efsane bomba gibi video patlatacağım. Adios amigo. Bye bye.